Herkese selamlar, herkese merhabalar. Kafalarda Kıbrıs'ta üniversite okumakla alakalı soru işaretleri vardı. Dediniz ki hocam oradan aslında daha yenice mezun olmuş ya da şu anda okuyan bir öğrenci bulsanız ve ona sorular sorsanız dediniz ve biz de tüm soruları sorduk. Özellikle parasal mevzuları, yurt mevzularını falan birçok soruyu onlara yönelttik. Hatta sadece bu yetmez dedik. Bir kişi daha bulalım. Şu anda üniversite içerisinde görevli, şu anda bizzat orada görevini devam ettiren birisi olsun dedik. Çok da güzel bir isim çıktı karşımıza. Hem Kıbrıs'ta kendisi okumuş, on altı yıldır da orada zaten bir üniversitede hazırda devam eden bir görev olan bir güzel insana sorularımızı yönelttik. Güzel bir sohbet oldu. Şöyle bir bakalım ne cevaplar vermişler. Beraber izleyelim. Ve şimdi karşımızda Ezgi var. Ezgi, yayınımıza hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz böyle heyecanlıyım.
Ol, süper.
Bakalım nasıl olacak merak ediyorum.
O heyecan olması çok güzel bir şey. Peki sen kimsin? Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Ezgi Özkan. Girne Amerikan Üniversitesi öğrencisiydim aslında. Yeni mezunum. Yepyeni Mimarlık Fakültesi mezunuyum.
Süper.
Arkadaşlarımızın birkaç sorusu varmış, onları yanıtlamaya geldim.
Aynen öyle. Mesela yorumlarda e, ilginç isimli bir arkadaşım, ismini ben şu an tam okuyamıyorum. Bence hocam yayına Kıbrıs'tan bir öğrenci alın diye başlayan bir cümlesi vardı. Ondan sonra bizim de aklımıza çok iyi bir şekilde oturdu. Dedik ki kim olur? Sen çıktın karşımıza Ezgi. Kusura bakma, seni biraz sıkıştıracağız sorularla.
Evet, geldim.
<laughs>
Elimden geldiğince terlemeden cevap vermeye çalışacağım ben de.
Peki şimdi en çok gelen soruyu tahmin ediyorsundur diye düşünüyorum.
Ediyorum. Benim de iki bin on beş tercih dönemimde o dönen konulardan biri sanırım. Buradaki yaşam pahalılığı ile ilgili bir şeydir diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Hatta Ahmet diye bir öğrencimiz sadece para yazmış. Hani soruyu sormamış öyle. Hocam para, ben gidiyorum. Hani bir cevaplayayım <laughs> falan da yok. Ne diyorsun Ezgi? Senin gözünden nasıl oralar? Biraz bize detaylı anlatabilir misin?
Tabii elimden geldiğince anlatayım. Dediğim gibi iki bin on beşte tercih yaparken benim de kafamdaki en büyük soru işaretlerinden biriydi bu.
Hı hı.
Çünkü kime sorsam acaba Kıbrıs'ı düşünüyorum dediğimde oranın yaşamı çok pahalı diyorlar. İşte nasıl halledeceksiniz? İşte baban yakında emekli olacak, emin misin? Bitirebilecek misin okulu o şekilde gibi sorular geliyordu bana. Ben de korktum biraz ama dedim yok ya bakalım bir gideyim.
Hı hı.
Her duyduğuma inanırsam hiçbir yeri tercih edemeyeceğim. Çünkü sadece Kıbrıs değil, Türkiye'nin neresine gidersen git bir maddi bir sorun yaşayabileceksin. Öğrenci kavramı zaten <laughs> maddi sorumluluk demek oluyor.
Kesinlikle.
Ee, ama şunu söyleyeyim, bir emekli babanın iki kızı olarak biz Kıbrıs'tayız. Ben bitirdim, kız kardeşim de okumaya devam ediyor.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Öyle benim de o gördüğüm yorumlarda vardı. Market, işte alışverişler euro üzerinden, işte sterlin üzerinden kira veriliyor gibi.
Evet.
Okuyunca şaşırdım hatta. Dedim yani aynı Kıbrıs'tan mı bahsediyoruz diye kaldım.
<laughs>
Asla hiç o konuda şey yapmasınlar. Hatta şöyle diyeyim, annemle çok konuşan bir insanım ben. Sürekli annemle telefonda konuşurduk.
Hı hı.
Hani hatta böyle market fiyatlarını o ilk geldiğim yıl özellikle öyle miymiş gerçekten pahalı mı falan diyordu. Türkiye'de kilosunun sekiz lira olduğu zamanlar vardı soğanların. Ben burada iki liraya soğan alışverişi yapabiliyordum.
Evet. <laughs> Çok iyi.
Yani o konuda hiç sıkıntı çekmesinler. Bazı şeyler hatta daha bile ucuz oluyor burada.
Şimdi evet, son dönemde Türkiye'de tabii birçok gıda tarafında birçok, ya aslında birçok tarafta ciddi bir yükseliş var. Yani bunu herkes farkında. Ben hatta şunu merak ettim. Bu kadar soruyu ben de görünce acaba Kıbrıs'ta bu gidişat nasıl? Hani sürekli bir şeylerin fiyatı artıyordur ama acaba ne oranda? Şu an mesela birçok şeyi kıyaslayabiliyor musunuz? Böyle yan yana koyabiliyor musunuz? Hani hocam ben geçenlerde bir işte market alışverişi yaptım. İşte tam şu kadar tuttuysa Türkiye'de bu herhalde yine hemen hemen aynısı ya da şu kadar tutar diyebiliyor musun?
Şöyle diyebilirim, ben de yeni geldim, tekrardan Türkiye'den döndüm Kıbrıs'a. O yüzden yeni bir market alışverişi yaptım.
Süper.
İşte böyle klasik alınması gereken gıdalarda. Ee, Türkiye'de yaptığım alışverişle burada çok fazla bir fark yok. Yani bazen beş lira oynayabiliyor aradaki aynı malzemeler olarak düşündüğümde totalde.
Hı hı.
Bazen daha ucuza bile denk gelebiliyor.
Süper.
O yüzden zannetmiyorum burada yaşamın pahalı olduğunu. Ben bu beş yıl içerisinde öyle bir şey deneyimlemedim en azından.
Tamam, süper Ezgi. Peki şeyi çok merak ediyorum ama yurtlar, yani hocam K Y K yok diye bir söylenti dolaşıyor. Varsa da şöyle bir zorluğu var. Özel yurtlar inanılmaz pahalı diye dolaşıyor ki Türkiye'deki yurtlar da pahalı ama yine bir kıyas falan yapabiliyor muyuz? Sen nerede kaldın mesela öğretim hayatın boyunca?
Ben ilk yıl yurtta kalmıştım burada. İlk defa ailemden uzakta kalacaktım. Dedim ben bir yurtta kalayım, bir ortamı öğreneyim, arkadaş edineyim diye yurtta kalmayı tercih etmiştim.
Hı hı.
O zaman bizim okulda şöyle bir sistem var. Paket program diye bir şey halde yapmışlar.
Hı?
Bursunuz bu yurt ücretlerinde de geçerli oluyor bu paket programlarında. Ben o zaman bana bizim aileye uygun olabilecek dört kızla paylaşmıştım. O zaman yanlış hatırlamıyorsam sekiz bin lira civarında ödemiştim. Yayına gelmeden önce bir kontrol ettim. Acaba nasıl olmuş fiyatlar diye. Şu an altı bin altı yüzle başlıyor. Daha da aslında inişte fiyatlar.
Hmm. Peki sonrasında yurttan çıktıktan sonra eve falan mı geçtin? Dedin ya ilk yıl yurtta kaldım.
Evet evet. Arkadaş edindim. Her öğrencinin hayalidir o.
Çok güzel. Klasik.
Yurtta arkadaş edindikten sonra dört kız bir eve çıktık.
<laughs>
Yine kişi başı o zaman da hatta yurt daha fazla uyguna denk geliyordu o dönem.
Çok güzel. Ev fiyatları şu an nasıl peki?
Şu an sanırım öyle.
Kiralar falan. Ben e, merak ediyorum. Yani ev tutacak halim yok oradan ama şu an <laughs> hani düşündüm şöyle.
Şöyle söyleyeyim, iki bin on sekiz yılındaydı sanırım bu sterlin ilk yükselişe geçtiği zamanda.
Hı hı.
Şöyle bir karar alındı. Bütün kiralar Türk lirasına dönüştürdü. yüzde doksan doksan dokuza yakın yerlerde.
Süper.
Şu anda ben de bir üç artı bir bir evde oturuyorum.
Hı hı.
Kız kardeşimle birlikte ve bir arkadaşımla birlikte. Yaklaşık iki bin lira civarında ödüyorum. Yani İstanbul'la kıyasladığımda küçücük evlerde bin bin beş yüz gibi fiyatlar varken Girne gibi turistik bir mekanda, özellikle güzel manzaralı bir mekanda ve iyi bir konumda bu kadar büyük bir eve bence çok iyi ödüyorum gibime geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Yani ben de şu an vallahi bunları ilk defa öğreniyorum, ilk defa duyuyorum. O kadar çok algı hani oldu ki bende. Hatta şey yorumuna çok güldüm. Hocam Kıbrıs'ta BİM yok. Bu kadarı yetmez mi demiş. BİM var mı orada? <laughs> Ben merak ediyorum şu an.
BİM yok.
<laughs> O zaman
<laughs> Ama BİM'le eşdeğer marketler var.
yayını kapatmak zorundayız. Kusura bakmayın. Ee, biz <laughs> sanki şey gibi oldu.
Tamam o zaman ben
Bir...
Peki Ezgi, e, o zaman ya biz birçok soruyu sorduk ama ben eğitim tarafından cidden merak ediyorum. Sen Girne Amerikan Üniversitesi'nde okudun orada. E, ne yaşadın? Mimarlığı şu an bitirdin. O, o kısmını birazcık anlatabilir misin bize?
Evet,
Merak edenler mutlaka vardır.
Tabii ben beş yıldır buradayım. Hazırlıkla birlikte geldim. Biraz İngilizce geçmişim vardı ama en başta dediğim gibi biraz ortama alışayım. Ailemden ilk defa uzakta kalıyorum. Bir direkt sınavdan çıkıp mimarlık gibi zor bir eğitime girmeyeyim dedim. O yüzden hazırlık okumayı tercih ettim. Kız kardeşim de aynı şekilde hazırlık okudu. Sonra fakülteye geçtim. Mimarlık bakımından konuşursam eğer, akademik kadromuz kesinlikle çok çok iyi. Ee, İtalya'dan, İran'dan, Kanada'dan hocalarımız var. Bu mimarlık için çok önemli bir konuydu benim için özellikle.
Hı hı.
Çünkü tasarım dediğimizde kısıtlı bakmamanız gerekiyor. Farklı ülkelerden insanlarla tanışmak, sadece öğretmenlerimiz de değil aynı zamanda. Birçok ülkeden arkadaşlarım da vardı.
Evet.
Onların yaşantılarındaki mimariyi dinlemek, onlardaki e, yasaları dinlemek mimarlıkla ilgili beni çok geliştirdi.
Çok güzel. Peki.
Aynı zamanda.
Ben birçok sorunun cevabını aldım Ezgi. Özellikle ilk başta maddi sorular daha çok soruluyordu. Eğitim kısmına daha yenice geçebildik. Eminim birçok şeyin de cevabı gitmiştir öğrencilere. Şu an o zaman ikinci aşamaya geçelim. Ee, ben birazdan Simge Hanım'ı buraya alayım izninle. Ona da bu işin biraz daha böyle e, detay kısımlarını da ultra detayları birazcık ondan öğrenmek istiyorum.
Tabii ki. Tamamdır. Teşekkür ederim. Çağırıyorum hemen sizi.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Kendine çok çok iyi bak Ezgi. Güle güle.
Siz de öyle.
Merhaba Gökhan Hocam.
Merhabalar Simge Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok çok iyiyim. Valla çok güzel oldu bence Ezgi'yle. Çok doğal ilerledik. Ben sorularımı sordum.
Aynen, evet, evet. Evet, çok iyiydi.
Ee, BİM'de yıkıldık.
<laughs> Tam bir öğrenci gözüyle bak bakıldı.
Evet, tabii biz BİM'de yıkıldık ama onu itiraf edelim.
<laughs>
<laughs> Yazmışlar.
İnşallah açan birini buluruz. <laughs>
Yani şu an ben düşünmedim değil. Oraya bir yatırım yapsak acaba? BİM franchise veriyorsa tabii.
Ya da A yüz bir gibi böyle, hepsi olabilir. <laughs>
Süper. Ben Ezgi ile hakikaten çok güzel sorular sorduğumu düşünüyorum ve çok güzel cevaplar da aldık. Tam böyle öğrenci dilinden cevaplar verdi. Ee, sizin tarafta da ben biraz daha o zaman, siz de gerçi orada okudunuz. İzmir'den gittiniz diye hatırlıyorum ben, değil mi?
Doğru.
O zaman...
Doğru. İzmir'den e, iki bin dört yılında geldim ben de. Hazırlıkla beraber İletişim Fakültesine gelmiştim. iki bin dokuz mezunuyum.
Hı?
Yüksek lisans ve doktora derken ve buradaki çalışma hayatımla beraber Kıbrıs'ta on altıncı yılım. E, ciddi uzun bir süre.
Oo, süper.
Ben artık e, Kıbrıs'la İzmir çok yakın birbirine. Burayı, ada yaşantısını çok seviyorum. Yaşam koşullarını çok seviyorum. Her şeyden önce evet, e, arkadaşlarım bahsediyor. Küçük yerlere göre birazcık pahalı olabilir ama büyük şehirlere göre Kıbrıs, e, Ezgi'nin de az önce söylemiş olduğu gibi bazı noktalarda çok daha uygun.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşam koşullarınız da ona göre. Asgari ücretin üç bin beş yüz lira bulan bir yerde yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bunun avantajları da var çalışma hayatında.
Hı hı.
Birçok arkadaşım Ezgi gibi örneğin şu anda direkt yüksek lisansına, daha sonrasında doktoraya, kariyerine devam ediyor ve çalışarak aynı zamanda para da kazanıyor.
Çok güzel. Peki ben süper.
Ben de onlardan biriyim. Evet.
Ben sizi zaten yakından tanıyorum. Ee, hatta seminerden tanıyanlar olacaktır sizde. İzmir'de çok güzel bir seminer yapmıştık sizlerle beraber.
Evet.
Şunu merak ettim peki. Ben hatta yorumlarda da çok var. yüzde yüz burslu gelmesine rağmen çekinenler var. Hani mesela Bölümleri yazmamışlar ama yüzde yüz burslu hocam ama diye devam ediyor. Onunla alakalı var mı böyle hani o burs imkanları ya da işte yurt durumları? Mesela şu an ben e, bir öğrencime desem ki oraya yaz, K Y K çıkma durumu ya da çıkmama durumu nedir? Birazcık onları açabilir miyiz?
Hocam bu sene e, bizde K Y K, hatta sizinle İzmir'de seminer yaptığımız zamanlarda da olabilir demiştik ama bazı e, teknik e, problemler sebebiyle maalesef ki açamadık bu sene. Biz de şu öğrencilerimize şunu yaptık, yurdu söyleyeyim en başta.
Hı?
K Y K fiyatlarını indiriyoruz dedik ve altı bin altı yüz T L'den başlayan fiyatlar yaptık yıllık olarak altı bin altı yüz T L.
Hı hı.
Artı yemek isteyenlere bunlara paket programda sunuyoruz. Ezgi'nin söylemiş olduğu gibi birçok ev fiyatlarına göre dışarıdaki yurt çok daha uyguna geldi. Yani senelik altı bin altı yüz T L ödüyor öğrenci. Ben yorumlarda da baktım sorduğunuz sorulara. Cidden böyle çok şaşırtıcı cevaplar gördüm. Oldukça şaşırdım. Dolayısıyla öyle fiyatlar yok. iki bin on yediden beri adadaki tüm üniversiteler T L olarak ödenir. Dolayısıyla tüm ödemelerimiz, eğitim harçlarımız T L'dir. yüzde yüz burslu bir öğrencinin de yıllık olarak ödeyeceği rakam üç bin dört yüz T L'dir hocam.
Hı hı.
Dolayısıyla oldukça uygun ve bunları öğrencilere göre taksitlendirebiliyoruz. Bu sene pandemi gibi maalesef bir salgın başımızdan geçti. Hatta sizinle yaptığımız seminerlerin de tadı damağımızda kaldı.
Evet, evet.
Devam edemedik. İnşallah önümüzdeki yıl.
İnşallah.
Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı da örneğin yurt fiyatlarında hiçbir artış yapmadık öğrencilerimiz için konaklamada.
Çok güzel.
Bunun yanında izin verirseniz bahsetmek istediğim burs imkanları var hocam.
Tabii. Öğrencinin en sevdiği alan, bahsedebilirsiniz <laughs> bunlardan.
yüzde on Ben <laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Bu yıl hocam otuz beşinci yılımızı kutluyoruz Girne Amerikan Üniversitesi olarak ve şöyle bir şey yaptık. Özellikle öğrencilerin çok sevdiği, az önce Ezgi Mimarlık İngilizce bölümü mezun, mimarlık, mühendislik gibi fakültelerinde içinde olduğu otuz beş bölüme tam burs veriyoruz. Bunun dışında tercih burslarımız var.
otuz beş bölüm.
E, bu tercih burslarında da e, bu sene bir artı yaparak tüm hemşirelik, psikoloji, İngilizce öğretmenliği, hukuk gibi tercih edilen bölümlerde yüzde altmış burs veriyoruz ilk üç tercihe ve bununla da sınırlı kalmadık.
Hı hı.
İlk beş tercihinin tümü Girne Amerikan Üniversitesi olursa hem yüzde altmış eğitim bursu hem de yüzde on konaklama indirimi veriyoruz öğrenciye. Direkt hedefi Kıbrıs'ta okumak ve direkt Girne Amerikansa öğrencinin böyle bir imkan da yaptık. Eczacılık sağlıkta en çok sorulan bölümlerden biri. Onda da bu yılımıza özel tercih bursu yapalım dedik ücretli bölümler için.
Hı hı.
İlk tercihe yüzde yirmi, ikinci tercihe yüzde on beş, üçüncü tercihe de yüzde on burs veriyoruz hocam ve bunlar yedi yıl boyunca kesintisiz.
Heh, tam oraya gelecektim.
Ee, öğrencinin evet.
Yani tamam, ben dinlerken bile eyvah ya kesilir <laughs> falan böyle. Çünkü öğrencilerle biz de hep bunları duyduk, dinliyoruz sürekli. O yüzden bunu açıklamanız çok iyi oldu.
yedi yıl boyunca kesintisiz. Bir de en büyük avantajı hocam, ben geldiğimde yoktu. Tam mezun olurken yine Amerikan Üniversitesi kendi jenerik kampüslerini açmaya başladı yurt dışında. Ee, örneğin Ezgiler Mimarlık öğrencileri İngiltere Canterbury kampüsüne gittiler mühendislik öğrencileriyle beraber.
Hı hı.
İngiltere, Singapur, Amerika, Hong Kong, Sri Lanka, Moldova gibi kendi kampüslerimizde öğrenciler direkt olarak geçiş yapabiliyorlar ve kazanmış olduğu burslar bu kampüslerde de geçerli.
Hı hı.
İsterlerse bir dönemini okuyabiliyorlar veya yaz okullarında kurslara gidebiliyorlar. Bunlar bir öğrenci için gerçekten çok büyük bir fırsat, yurt dışını değerlendirmek isteyen öğrenciler için ve tüm bu bursların da yedi yıl boyunca kesintisiz olması sanırım ki en büyük avantajlardan biri.
Kesinlikle. Güzel. Vallahi ben birçok cevabı aldım. Hatta bu yıl iki tane öğrencim çok detaylı şekilde bana Kıbrıs'la alakalı sorular sordu. Zaten orada aklımda hep vardı size hani şahsi olarak ulaşmak. Sonra bir de YouTube'da görünce dedik ki hani bunu çok daha güzel bir şey yapalım. Sağ olsun Girne Amerikan Üniversitesi'nden sizler de bizi kırmadınız. Hem öğrencinizle hem kendinize karşımıza çıktınız. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bizler o zaman cevaplarımızı aldık. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yorumlarda yine yeni sorular gelirse de onunla alakalı da sizlere geri dönüş yapılabilir.
Hocam.
Güzel olur o zaman.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Biz de sosyal medyalardan her öğrenciye ulaşmaya çalışıyoruz ve aynı zamanda aday et gayu nokta edu nokta tr sayfamızdan e, direkt onlara tüm bilgileri veriyoruz. E, bu fırsatı verdiğiniz ve öğrencilerinizle buluşturduğunuz için biz çok teşekkür ediyoruz.
Süper.
İnşallah yeni dönemde görüşeceğiz hocam sizinle.
İnşallah. Size Instagram'dan yazabilirler mi özellikle kurumsal adresinizden?
Tabii tabii. Girne Amerikan kurumsal adresimiz. E, direkt sosyal medyada yazıp telefon numaralarını iletiyorlar ve hemen geri dönüş sağlıyoruz öğrencilerimize.
Tamam.
Özellikle bir dünya üniversitesinde okumak istiyorlarsa kendilerini Girne Amerikan Üniversitesi'ne davet ediyorum hocam.
Peki. Biz çok teşekkür ederiz o zaman. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.
Siz de öyle hocam.
Güle güle.
Çok teşekkürler.
<laughs> Güle güle.
Hoşça kalın hocam.